Size bir şey söyleyeceğim. Ben size böyle tabletlerden başlıyorum. Olan çocuklar yani oluyor da çocuklarda ne oluyor? Bilmiyorum. O para alamamış. Ücretle alamamış. Ben bunlar gelmiş arkadaşlar. Ay arkadaşlar gördünüz mü? Ben baktım tabletle. Bunlar gelmiş. Bu değil. Değil. Bu arkadaşlar. Birisi nerede bu? Ben de buradan bakalım. Bakalım. Bu. Ha. Arkadaşlar. Bu gelmiş. Bu. Bakın bu. Ya dur göstereceğim. Bu gelmiş. Bakın bu. Bu. Ve bu. Ve bu gelmiş. Başka ne kalmıştı? Ha bak bu da geldi arkadaşlar. Bu da geldi. Yani bunlar ne böyle? Çok almış hepsi de. Hepsini aldım ben. Bu ne? Bu işte arkadaşlar göstereyim şöyle falan. Dediğim ürün buydu. Ya bir tane kuzenim bir tane bir şey almış. Onu size şimdi göstereyim hemen. Bir daha çıktım yanlışlıkla çıktım. Bir tane bir şey almış. Onu da ben aldım. Ben aldım onu. Ben aldım işte. Ama bu sefer ısrar ettim. Aa ne bu ne? Onlar hepsi bende var ya. Hepsi bende var. Bunlar da bende var işte. 2000 tane hepsi var. 27 ve 30 tane var. Hepsi var arkadaşlar. Hepsi geri gelirse bana ne? Yani bende hepsi var. Hepsini aldım. Ama güzel şeyler gelmiş yani. İnsanlar gibi. Ben reklamcıyım arkadaşlar. Bakın reklamcıyız. İşte diyeyim. Bunu almışlar. Güzel. Ben aldım. Ucuzmuş. Yani bakın. Almışlar. Oraya biraz bakalım. Bana ne yani bunlar ise. Çok komik.
Ve bir tane daha bir şey alacağım kuzenime. Çok beğendim artık. Kuzenim bunu çok beğendi. Bunu ve bunu çok beğendi. Bu halıyı da beğendi. Hepsini beğendi ama sadece bunu beğenmek istemedi. Bunu zaten beğenmez ki, ben de beğenmiyorum. Ve ben o bunu şey istemişti. Biraz bunu istemişti. Nerede bu? Bunu istemişti. Kuzenim biraz ikinci sınıf. Ben de dördüncü sınıfa geçeceğim. Kuzenim bunu çok istemiş. Bir tane daha var da ama bunu babası verdi, izin vermez. Çok pahalı. Ama adını söylemek istemiyorum. Belki tanırsınız da. Bu şekilde ama. Yani çok istiyormuş bunu. Kuzenim. Bunu çok istiyormuş. Ama bakın böyle karakter yapmayı seviyormuş yani böyle. Ve bunu çok pahalı olduğu için babası bunu almayacakmış. Nerede bu? Bunu olabilir. İşte bu arkadaşlar. Çok pahalı olduğu için alamadım. Ha, ben de üzülüyorum. Belki zor oynar benim tabletimde. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Biz tablet almayacağız. Akıllı saat alacağım arkadaşlar ben. Çünkü tablet yani sevmiyorum. Yani telefonu tam öyle ben böyle söz falan çekmeyi sevmiyorum arkadaşlar. Yani ama tablet kalemi alacağız arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim yani. Yani arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim ama. Yani kuzenim bunu al dedi ki baba bunu almana gerek yok dedi. Ben sana bir tane daha bir şey göstereceğim. Onu alır mısın dedi. Ya işte 3 tane bir şey alacakmış kendine. Ve beni geçiyor. Şaka şaka yaptım. Ya pembe bir tane bir şey vardı. Olardı ya. Yok güzel bir yer. Gözümün önünde görmüyorum. Bu. Bu çok beğenmiş. Bunu. Harika. Bu. Bunu çok beğenmiş. Emir'in bunu çok beğenmiş. Bakın. Bunu. Bu ışığı ve bu yatığı ve bunu ve bir tane bir şey vardı. Böyle yani bu. Yok güzel bu evet bu. Bu ve bunu beğenmiş. Çok beğenmiş. Ben de kuzenim ikinci sınıfı geçtiği için kuzenim 8 yaşında, ben de ise 11 yaşına gireceğim. Ona gireceğim. Kuzenim 8 yaşında işte 8 diyorum bana. Daha yeni doğum olmuştu. 8 yaşında. Yani şimdi ayrıca kuzenim bunu çok istemişti. Ama yani istiyor yani, ben ne yapayım yani. Bir tane biz alacağız arkadaşlar hediye olarak.
Çünkü benim bir sürü hem de bir sürü şeyim var. Yani o da oynayabilir. Bunun için ben sıkıntı yok. Yani bir sürü şeyim olduğu için benim. Yani. O zaman kanalıma abone olmayı like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bu videoyu sadece bir kere attım ve çok